Teyzeoğulları, şu benim Şampiyonlar Ligi kurasını beraber çekelim la. Bakalım hangimizin çektikleri çıkacak. Tamam la teyzeoğlu, sana efsane bir kura çekeceğim. Hazırlıklı ol. Birinci torba Manchester City. İkinci torba Paris Saint Germain. Dördüncü torba. Hazır herkes bakıyor ki yapmasam olmazdı. Tamam lan, dördüncü torba Milan. İnşallah senin elin felç olur lan. O torbalardan o takımlar mı çekilir lan? He, torbacı kim senin, vicdansız. Kardo sen bu gruptan çıkarsın la. Koskoca Beşiktaş'sın oğlum sen. Ama habersiz çıkma, tamam mı? Adamlara söyle ben oynamak istemiyorum de öyle çık gruptan. <laughs> Kardo bırak onu sen. Ben sana bir kura çekeceğim oğlum. Benim kalbim temizdir. Bak görürsün o çıkacak. Bak görürsün. Birinci torba Bayern Münih. İkinci torba. Bu sefer kolay geliyor. Barcelona. İstersen geri atayım mı? Üçüncü torba. Bu sefer kesin kek geliyor. Porto. Oğlum senin kalbin temiz de elin temiz değil lan. Ne yaptın acaba o elinle buraya gelmeden he? Nasıl kura çekiyorsunuz ya? Allah'tan korkun ya. Bak Allah'tan korkun dedim, beni aldın. Çünkü ben Allah'tan korkuyorum kardeşim. Ben sana bir kura çekeyim dur. Birinci torba bak Chelsea. Daha önce yendin. Gene yenersin. İkinci torba Real Madrid. Ama eskisi kadar güçlü değiller oğlum. Üçüncü torba Leipzig. Yalnız bunu bilerek çektim. Demek istiyorum ki Sörloth ancak bu şartlarda Türkiye'ye geri gelir. Hı. Yok kardeşim yok. Kabahat bende ki sizlere kura çektiriyorum. Kendi kuramı kendim çekeceğim. Evet, huzurlarınızda birinci torba Sporting Lisbon. Ahum. İkinci torba Sevilla. Ahum. Ve dördüncü torba Ludogorets. Ahum ahum. <laughs> İşte budur oğlum ya. Kura böyle çekilir lan.